Edebiyat sizin için neyi ifade eder? Yani Anadolu'da yaşayan, böyle köyde yaşayan, çocukluğu, gençliği kasabada, nahiyede geçmiş kişilerin, edebiyatçıların hayata bakışı daha böyle yaptığı edebiyatta, yazdığı yazılarda, şiirlerde böyle bir şey geliyor. Anadolu kokusu geliyor, nahiye kokusu geliyor. Siz de Adana'da ve Adana'nın bir köyünde büyümüş, gençliğini oralarda geçirmiş biri olarak edebiyat sizin için ne ifade ediyor?
Edep bir tac imiş nur hudadan, onu da al giy, kurtul her beladan denilmiş.
Eyvallah.
Özellikle Salah Birsel'le Feyzi Alıcı'nın hem edebiyat hem şiirle ilgili güzel cümleleri var.
Evet.
Bizim edebiyatımız, Feyzi Alıcı öyle diyor, bizim edebiyatımız edep kelimesinden türer.
Hı hı.
Edep, EDB kelimesinden türüyor. Edep, düzgün olmak, estetik bir yapıda olmak, yakışanı yapmak, usule uygun olanı yapmak, kabul edilir olanla çıkmak, edepli söz söylemek, edebe mugayir olan, edebe aykırı olan kelimeleri kullanmamak.
Yakışanı yapmak. Evet. Hı hı. Hı hı. <clears throat> Evet. Hı hı.
Çok özür dileyerek edep dışı bir hal, bir üslup, bir küfür, bir söz söylediği zaman yoldan geçen insanlar bile rahatsız olur.
Estağfurullah.
Bazen mahallelerde bir kavgada yüksek sesle birilerinin küfrettiğinde kulağınızı tıkarsınız.
Hı hı.
Hatta içinizden bir sürü cümleler söylersiniz. Buz ettiğiniz olur.
Evet.
Ağza alınmayacak kelimeler ve cümlelerden dolayı. Bu cümleler sinirle söylenilmiş olsa bile toplum ahlakına, toplum tarzına ve tavrına aykırı geldiği için bu toplumun değerlerine aykırı gelen bir üslubu kullanmamak, düzgün bir üslupla karşı taraftaki insanların anlayabileceği bir usulle yeni bir dil üretme anlamındadır edep.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Edepli söz söyleme sanatına edebiyat denir.
Evet. Eyvallah.
Darası alınmış olan sözdür şiir. Bu anlamıyla baktığımızda sanatı, edebiyatı, şiiri daha ustalıklı hale getirebilecek, fazlalıklarından arındırılmış, yeni bir dil, konuşma dilinin ötesinde yazı dili ama ne akademik bir dil, anlaşılmaz bir dil, ne mugalatalı, yani aşırı şişirilmiş, abartılmış bir dilden de kendinizi kurtararak daha yalın, daha sade, daha anlaşılır ama üslup olarak
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Anlaşılması gerekeni anlatma sanatıdır. Rahmetli Sezai Karakoç'un şöyle bir cümlesi geldi hatırıma, örnek olsun diye.
Buyurun hocam.
Müslüman, Müslümanı tarif ediyor. Müslüman elinden ve dilinden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyorlar.
Hı hı.
Elinden ve dilinden herkesin emin olduğu, Müslümanların emin olduğu kimsedir.
Evet. Evet.
Bir Müslüman başka bir Müslümana zarar vermez. Elinden ve dilinden zarar dokunmaz.
Hı hı.
Demek ki edebiyatımızın elbisesinde böyle olması lazım.
Evet.
Yani lüzumsuz şeylerden kurtarılmış olması lazım. Feyzi Alıcı'nın bu edep kelimesinden türetilen cümlesini şiirde şöyle ifade ediyor. Feyzi Alıcı şöyle ifade ediyor. Diyor ki şiir sinema salonuna şiire girerken sinema salonuna girer gibi girilmez diyor.
Evet.
Demek insanlar sinema salonuna girerken özellikle Akdeniz Havzası, İç Anadolu, yazlar çok sıcak olduğu dönemlerde yazlık sinemalar vardı eskiden.
Hı hı.
Yazlık sinemalarda işte açık havada insanlara sandalyeleri sırasıyla koymuşlar.
Evet.
300 kişinin, 500 kişinin, 1000 kişinin açık alanda beyaz bir perdede bir sinema filmini izlediklerini düşün.
Evet.
Orada insanlar işte gazozlarını içerler, çekirdeklerini çinterler vesaire.
Hı hı.
Ama perdedeki konuşmayı herkes duyar.
Evet.
Oradaki çıtırtı açık alanda olduğu için engel olmaz.
Engel olmaz şeyi.
Fakat kapalı sinema salonunda çıt deseniz herkes duyar.
Evet.
Salah Biçer öyle diyor. Şiir, şiire girecek olan adamın, şiire başlayacak olan adamın sinemaya salonuna girer gibi girilmeyecek olduğunu kavraması lazım.
Hı hı. Evet.
O zaman şiir dinleyen insanların şiir okunurken
Hı hı.
öyle dikkatle dinlemesi lazım.
Evet.
Necip Fazıl mesela kürsüye çıktığı zaman, Üstad Necip Fazıl'ı evinde de ziyaret ettim ben, Büyük Doğu'da da ziyaret ettim tabii.
Maşallah.
Ben lise döneminde elini öptüm Adana'da konferansa geldiği dönemlerde.
Anılarınız da var, öyle mi hocam?
Tabii Üstad Necip Fazıl'la.
Hmm.
Şimdi Üstad Necip Fazıl sahneye çıktığında, kürsüye oturduğunda bir sineğin vızıltısı çıksa Üstad konuşma yapmaz.
Evet.
Mikrofonda bir cızırtı çıkacak olsa, bir sandalye gıcırdasa orada Üstad fırçasını çeker.
Affı yok.
Affı yok. Niye? Çünkü konuştuklarını önemser.
Evet.
Şiir bu kadar kutludur Üstad Necip Fazıl için. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin diyeceksen, bunu dinleyen kişinin kıyam etmesi, ayağa kalkması icap eder.
Eyvallah.
Kalk ayağa dediği zaman üstadın salonun hepsinin ayağa kalkması lazım.
Evet.
Bu idrak meselesi.
Bir tek sandalye boş olunca konuşmazmış derler üstad. <laughs> Bilmiyorum ama.
Şimdi tabii üstad böyleydi.
<laughs> Eyvallah.
Bu anlamıyla edebiyatın yanlış kelimeler, yanlış üsluplar kullanılmadan kullanılması gereken kendine özel bir söylem tarzı, bir elbisesi vardır.
Hı hı. Evet.
Ona göre bir cümle kuruluş sırası vardır. Ne ilmi bir deneme diyebiliriz. Edebi, ilmi denemeler yok değildir, vardır. Ama edebi makaleler, genelde ilmi makaleler okuyucu yorar.
Evet.
Okuyucunun anlayabileceği ama ona lirik de gelebilecek, böyle sürükleyebilecek bir ahenk içerisinde, bir uyum içerisinde o romanın anlatılmış olması, hikayenin anlatılmış olması, denemenin anlatılmış olması icap eder.
Hı hı. Evet. Evet. Edebiliği de zaten orada değil mi hocam?
Tabii Rasim Özenören rahmetlinin yani Müslümanca Yaşamak kitabını okuduğunuzda ya da Müslümanca düşünme üzerine denemelerini vahiy ekseninde yazılarını okuduğunuzda sizin peygamberi bir hayatı özlemiş olmanız lazım.
Hı hı. Evet. Eyvallah.
Kur'an hayatını özlemiş olmanız lazım. Onu idrak etmeniz lazım. Bunu idrak ettirebiliyorsa yazar, üslubu edebi anlamda fazlalıklardan arınmış, ona göre bir kurgu oluşmuştur.
Eyvallah.
Onun için sıradan bir üslubun edebi bir üslup olmadığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet hocam.
Küfürlerle anlatılan yazıların, abartılarak anlatılan yazıların, afaki anlatılmış, gerçeği olmayan, anlatılmış, şişirmiş olan yazıların hayatla çok fazla bir anlamı yoktur. Karşı taraftaki insanlara herhangi bir şekilde dokunmaz.
Evet. Evet hocam.
Sezai Karakoç Üstadımızı andık, bir daha analım.
Eyvallah.
Diyor ki şair yaşadıklarını yazar.